Bizim bir arkadaşımız vakti zamanında bir yerde oturuyoruz. Başından geçen bir mevzuyu anlattı. Yeni bir bayanla tanışıyor. Kızla tanışıyor. Kızılay'da buluşacaklar. Bir kafede şey yapıyorlar. Hani işte şurada buluşalım falan. Bu da tabii o gün alışverişteymiş. İşte A V M'de yemek yemiş falan filan. Karnım da iyi açtı diyor. Hani manitanın yanında diyor hunharca yemek yememek için diyor. Hayvan gibi yememek için diyor. Orada diyor bir şeyler atıştırdım diyor. A V M'de yediği yemek de demek ki bozuktu herhalde. Oradan kendine pantolon almış, tişört almış, gömlek almış. Biraz alışveriş yapmış. Alışveriş yerine doğru çıkmış gitmiş. Şeye doğru, buluşma yerine doğru. Ee, Kızılay'ın bu şeye, e, Adi İpekçi Parkı'nın orada falan, oraları falan geçiyor. Bu yol boyu var ya. Yol boyu giderken bunun karnına bir gerginlik geliyor. Da diyor ki gaz var herhalde diyor. Bir yerleneyim diyor. Kendini baba nasıl zorluyorsa o tanzikle içeride ne varsa aşağı iniyor abi. Şimdi geri dönecek, dönemiyor. Diyor ki aklına yeni yaptığı alışveriş geliyor. Diyor ki pantolon var zaten diyor. Üzerinde o zaman eskiden modaydı ya, kaza böyle atarlardı hani. Kaza gömleğin üstüne atarlardı falan. Kaza alıyor, beline bağlıyor. Kafeye giriyor, kıza diyor ki hemen geliyorum diyor. Tuvalete giriyor abi. Temizliğini falan yapıyor. Sağını solunu. Pantolonla iç çamaşırını camdan dışarı atıyor kardeşim. Pencereden dışarı. Poşeti açıyor. Pantolonu terziye bırakmış. Pantolon terzide kalmış. Bu içeride kalıyor kardeş. Anadan öğren. Şimdi <laughs> diyor ki başladım diyor. Şimdi diyor içeride diyor boklatmaya diyor. Şimdi ne yapacağım diyor. Arkadaşlarını arıyormuş. Her gün diyor Kızılay'da işi olan adamlar diyor arıyorum işte babaannem çağırdı. Ar arıyorum diyor ben işte şehir dışındayım. Kimseyi bulamıyorum diyor. Lan arkadaş kaldım içeride diyor. Yarım saat, kırk dakika, kırk beş dakika kıvranıyorum içeride diyor. Hiçbir şey yok altımda diyor. <laughs> Çantada iki tane tişört bir gömlek var. Lan diyor malzemeleri de attık dışarı diyor. Neyse o ara kız tabii şey yapıyor. Burada şef garson diyor ki ya diyor, erkek arkadaşım geldi. Lavaboya girdi. Çıkmadı. Hani bir şey oldu buna. Kesin diyor hastalandı içeride. Başına bir şey geldi diyor yani. Bu da diyor ki hanımefendi sakin olun ben bir bakayım diyor. İçeriye giriyor kapıyı falan çalıyor. Kapıyı açıyor ya diyor abi böyle böyle oldu diyor. Canını yerim diyor uyandırma da diyor. Şu, ben sana şu parayı vereyim. Kızılay biliyorsun her taraf mağaza. Bana şubeden pantol abi kurban olayım diyor. Bir al da gel diyor abi. Başıma bu iş geldi diyor. Adam da tamam kardeş ayıp ediyorsun diyorlar uyandırsana bizi diyor. Garson da bitirin biraz. Dışarıya çıkıyor tabii kız soruyor diyor ki ne oldu diyor. Yok ya diyor önemli bir şey yok altına sıçmış diyor. <laughs> Altına sıçmış da diyor. Pantolon almaya gidiyorum diyor. <laughs> Önemli bir şey yok diyor. <laughs>